Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox Aile Şehrindeyiz. Bu, bugün bu oyunu sizlere tanıtacağım. Ama bunlardan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimlerden oradan zili seçmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ama arkadaşlar abone olursanız beni daha da mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar yavaştan bir videomuza geçebiliriz. Ya bu oyunda e, daha farklı şeyler var. Ne bileyim arkadaşlar, hepsi bedava. Animasyonlar bile bedava. Mesela bende arkadaşlar bu yok. Bu da yok. Bu var arkadaşlar. Bu vardı. Mesela arkadaşlar bu yok. Böyle bu yok arkadaşlar. Almak çok arkadaşlar. Al. Arkadaşlar böyle yürü, yürüyüşler falan var, kıyafetler vesaire şeyler var. Arkadaşlar burada şey var. Mesela atıyorum ben saçma sapan isim yaptım. Adınız neyse onu da yazabiliyorsunuz. Bir tane daha var. Yaş değiştirebiliyorsunuz. Bebek olabiliyorsunuz. Ve yetişkin olabiliyorsunuz. Böyle detaylı şeyler var arkadaşlar. Burada hareket falan var. Sonradan böyle var. Böyle var arkadaşlar. Var ama bunlardan önce danslarımız var mesela. Şimdi geçiyorsunuz, daha çok şeyler var. Mesela duygular diyelim. Yorulmuş diyelim arkadaşlar. Böyle hareketler oluyor. Tabii böyle yürüyünce de geçiyor. Evinizi nasıl kontrol edeceksiniz? Hemen arkadaşlar onu da size göstereyim. Evinizi arkadaşlar böyle kontrol edebiliyorsunuz. Böyle. Şimdi bakalım şimdi. Arkadaşlar bu peti nereden aldığımı söyleyeyim. İlk önce size arkadaşlar Labrador gelecek. Ee, buradan arkadaşlar mesela arabalar istiyorsanız artıya basacaksınız. Evcil hayvan diyorsanız artıya basacaksınız arkadaşlar. Mesela ben evcil hayvan diyelim, artıya basalım. Bu arada arkadaşlar benim par e, param da üç binlerde falan biriktireceğim arkadaşlar. Böyle şeyler var. Robux'lu da var. Burada ücretsizler de var. Veya arkadaşlar burada Raptor falan var. Pitbull var arkadaşlar. Ben bunlardan aldım. Siz de arkadaşlar para kazanarak alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar mesela arabaları size birazcık tanıtayım. Arabaları hemen arkadaşlar kiralayalım. Hemen ilk önce e, şehre gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi hemen arkadaşlar arabalara hangi arabayı Ne varmış? Arkadaşlar size basıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sürülecek ama bir hatamız var. Arkadaşlar frenlemeye çalıştınız, frenleyemiyorsunuz arkadaşlar. Çok yavaş yavaş frenliyorsunuz ve yani nasıl desem şu şeyleri geçemiyor gibi oluyor. Mesela arada sırada burada böyle bug'lar olabiliyor. Araç gitmeyebiliyor. Buralara böyle takılabiliyor arkadaşlar. Araçları o yüzden çok fazla beğenmedim. Arkadaşlar içlerinden geçiyor. Mesela Brookhaven'da arkadaşlar böyle bir şey yok ama gerçi Brookhaven iyiye benziyor. Böyle şeyler. Ve işte buradan falan var arkadaşlar. Eşyalar yapabiliyorsunuz. Ev deseniz arkadaşlar işte eve ışınlanabiliyorsunuz. Sonra arkadaşlar ışınlan diyelim mesela. Sahiplenme merkezi. Hastanemiz var. Pet shop falan var. Araba mağazası var. Atıyorum ben burada hangisine şey yapsam. Hastane diyelim. Arkadaşlar bu arada hastanede şeyler var. Aynı şeyler bazı mesleklerde de var. Mesela buralara oturulabiliyor da benim bildiğim. Ama niye ben oturamadım onu çözemedim. Arkadaşlar oturulmadı. Ama buradan doktor mesleği var. Mesela doktor oldum ben şimdi o şeye tıklayarak. Ve arkadaşlar burada hasta şeyimiz de var. Burada yatılabiliyor. Aynen. Ben niye yatamadığımı arkadaşlar ben tekrardan anlamadım. Bak burada ve hareketlerden yatalım bari. Böyle arkadaşlar yatabiliyorsunuz. Arada sırada sorunlar çıkabiliyor. Oyun bug'ları gibi şeyler. Onun haricinde arkadaşlar şimdi evimize gidelim. Evimize ev diyelim. Işınlanalım eve. Arkadaşlar evde ev satın almaları falan göstereceğim. Burası aslında arkadaşlar bende çok şey vardı. Yani nasıl işte büyük bir tane ev alacağım arkadaşlar şimdi. Burada de ben şimdi arkadaşlar ödemeyeceğim boşuna. Bitsin öyle ödeyeceğim. Arkadaşlar paramı harcayamam. Zaten on liraymış, ucuz arkadaşlar. Bazı oyunda kalınca e, size gerçekten çok para veriyor. Mesela bana şu an iki yüz elli falan verecek. Buraya tıklıyorsunuz. Benim evim şu an bu. Ama bu evim de var. Gördüğünüz gibi.
Nasıl bir evdi? Aslında arkadaşlar benim üç tane evim oldu. Birincisi kulübe, ikincisi şeydi. Bu arkadaşlar en büyük evim. İşte villa dediğim böyle bir evdi. Arkadaşlar çok güzel bir evdi de eşyalarımı falan hepsini arkadaşlar sattım. Aslında burada mesleklerden para kazanılabiliyor sanmıştım ama öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ama şöyle olabiliyor. Mesela aile artıya basıyorsunuz. Aile oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Sonradan burada mesela benim şu an bir ailem oldu gibi. E, tabii tek kişiyim ama siz e, üzerine basarak insanların aileye davet edebiliyorsunuz ve çok para kazanılıyor yani. Para daha çok kazanılıyor. Sonradan aileye davet ettiğiniz kişi kişinin üzerine basıyorsunuz, orada donate ediyor arkadaşlar. Donate'nin üzerine basınca siz ona istediğiniz kadar para gönderebiliyorsunuz. Ben hatta arkadaşlar bir keresinde elinden almıştım. Böyle arkadaşlar bir işte evimiz var, mutfağımız var, her şeyimiz var arkadaşlar. Ben arkadaşlar böyle kilitleyebiliyorsunuz. Yukarıda mavi şey. Böyle arkadaşlar kilitleyebiliyorsunuz. İnsanlar sizin evinize gelemiyor. Arkadaşlar. Bu evde pahalıydı biraz. Bu evi aldım. Arkadaşlar çok güzel bir ev. Buradan arkadaşlar ailenizi falan oluşturabiliyorsunuz. Ben aile oluşturdum. Hatta e, tahminen arkadaşlar da beyler haberiniz olsun arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala ha, e, abone olmayı ve like atmayı arkadaşlar lütfen ama lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.